Hayatında o çok istediğin şeyi bir düşün. Bir türlü olmuyor, her şeyi yaptım, denedim ya da denemeye takatim yok, istemiyorum, geçmişte denedim ama reddedildim, kalbim kırıldı dediğin o şey ne? Aşk, ilişki, kariyer, kendini gerçekleştirmek, zenginlik, hepsi olabilir, biri olabilir. Sana bunu nasıl gerçekleştirebileceğini söyleyeceğim. O çok istediğin şey neyse, aşk, ilişki diyelim. Senin onunla aynı frekansta titreşiyor olman lazım. Senin varoluşun, varoluş enerjin nasıl titreşiyor? Aşk dolu titreşiyor mu? İçinde o sevgiyi hissediyor musun? Ama sadece bir sevgi değil bu. Aşk, tutku, heyecan. Bu tip bir sevgi halinden bahsediyorum. Çünkü bir ilişki istediğin için. En önemlisi, kendine aşk dolu davranıyor musun? Kendine cömert davranıyor musun? O istediğin ilişki sana nasıl hissettirecekse sen kendine onu hissettiriyor musun? Yoksa dışarıdan almaya mı çalışıyorsun? Şöyle bir örnek vereceğim. Sabah yüzüne bir cilt nemlendirici sürüyorsun. Bakımını yapıyorsun yani, değil mi? Büyük ihtimalle sabah işe yetişmek için ya da başka bir şeye koşturmak için onu hızlıca yapıyorsun ve çıkıyorsun evden. Ama kendine aşk dolu ve cömert davranıyor olsaydın beş dakikada yaptığın o şeyi on beş dakikaya yayar, kendine sevgi dolu sözcükler söyler, cildine böyle masaj yaparak o kremi yedirirdin. Ve o zaman bambaşka bir etkisi olurdu. Zaten kendine değer verdiğin ve kendine aşk dolu yaklaştığın bir yerden bir de cildini parlattığın bir rutin haline gelirdi. Ne yapıyoruz? Hayır, o iş daha önemli, ona yetişmem daha önemli. Yoksa neler olur? Neyse oradaki endişen. Onun için önceliği ona alıyorsun, dışarıya alıyorsun. O yüzden önce odağı içeri alman gerekiyor. Kendine sevgi dolu davrandığında anlattığım şekilde o şeyle aynı frekansta titreşmeye başlarsın, hayatına çekmeye başlarsın. Yani enerjini sevgiyle merkeze alıyorsun ve istediğin şeye kendini odaklamış oluyorsun. O duyguyla o hareketi veriyorsun. O zaman da o şekilde titreşmeye başlıyor varoluşun. Peki bunu nasıl yapacaksın? İşte burada dişil dönüşüm metodum devreye giriyor. Hem senin enerji frekans haritanı ortaya çıkarıyoruz, hem de o enerjiyi doğru yönlendirmen için seni bir programa kayıt ediyorum. Her gün kendine on on beş dakika ayırarak bu söylediğim şeyi gerçekleştirebiliyorsun. Yani o istediğin şeyle aynı frekansta titreşebiliyorsun. Artık hayatına o şeyi almaya hazırsan aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum. üç kadına özel yerim var bu hafta için.